Koruma köpeklerinde zirve yarışı. Doberman mı, Rottweiler mı? İki efsanevi koruyucu karşı karşıya. Zarif ve hızlı Doberman ile güçlü ve otoriter Rottweiler. Hangisi en iyi korumayı sağlar? Gelin değerlendirelim. Güç ve dayanıklılık. Rottweiler güçlü ve kaslı yapısıyla bilinir. Ağır yük taşıma ve koruma görevleri için mükemmeldir. on tam puan. Doberman atletik ve güçlü ancak Rottweiler kadar değil. sekiz puan. Eğitilebilirlik. Rottweiler zeki ve eğitilebilir ancak inatçı olabilir, sabırlı eğitim gerektirir. sekiz puan. Doberman zeki ve itaatkar, eğitimi kolay alır. dokuz puan. Çocuklarla uyumu. Rottweiler ailesine sadık ve koruyucu, doğru sosyalleştirme ile çocuklarla iyi anlaşır. sekiz puan. Doberman çocukları sever ve onlarla iyi vakit geçirir, enerjik doğası çocuklarla uyumludur. dokuz puan. Koruma içgüdüsü. Rottweiler doğuştan gelen güçlü bir koruma içgüdüsü vardır. on tam puan. Doberman yüksek koruma içgüdüsü ancak Rottweiler kadar baskın değil. dokuz puan. Aktivite ihtiyacı. Doberman yüksek enerji seviyesi, bolca egzersiz ve aktivite gerektirir. on tam puan. Rottweiler güçlü fakat daha sakin, düzenli egzersizle mutlu olur. yedi puan. Sonuç, her iki köpek ırkı da ailelerine mükemmel koruma ve sadakat sunar. Seçiminiz, yaşam tarzınıza, eğitim yaklaşımınıza ve aradığınız koruma seviyesine göre değişebilir. Bu mücadelede sizin tercihiniz hangisi? Yorumlara yazın.